Ben o telaşla toparlayamadım sofrayı.
Abla, aç mısın? Bir şeyler ısıtayım mı? Baba. Ablacığım.
Abla bize ağlama diyorsun, sen ağlıyorsun.
Ne oldu Dönüş? Nasıl oldu birdenbire babama ne oldu?
Babam aslında iyiydi. Hasta falan değildi. Anam dolma getirmiş. Annem de niye hala yemeğe gelmedi diye babam aşağı indi. Sonra annemin feryadını duydum.
Babam Hakan'la olduğumu mu öğrendi? Bana mı sinirlendi acaba?
Hayır. Benim yüzümden.
Sen ne yaptın ki abla?
Benim hatam. Amcam onları rahat bıraksın diye altınları bozdurdum. Babamın yüreğine ineceğini nereden bileyim? Baba.
Abla gerçekten mi?
Annenin öfkelenince neler yaptığını bir kez daha görüyoruz. Türkan'ın iyi niyetle yaptığı bir hatayı annenin buralara getirmesine inanamıyorum.
Türkan bana hiçbir şey anlatmadı ki. Hayır, ben meselenin böyle olduğunu bilseydim zaten bu olanların hiçbirine izin vermezdim.
Neyse, yapılacak bir şey yok. Dua edelim de Sadık Bey'e bir şey olmasın. Konuşacağız bunu.
Peki tamam.
Sen niye hala buradasın ya? Gitsene artık.
Ben neye gidiyorum? Asıl sen git. Sen ne heveslisin ya kızların bekçiliğini yapmaya?
Onlar benim çocukluk arkadaşım. Bekleyeceğim tabii.
Benim neyim? Benim de çocukluk arkadaşlarım.
Ya uzatma, git artık.
Gitmiyorum.
Serdar'dı değil mi? Dönüş'ün arkadaşı.
Evet abi. Zeytinli'ye gelmiştik beraber.
Seni tanımıyorum.
Hakan ben. Derya ile Dönüş'ün arkadaşıyım.
Derya'nın erkek arkadaşı abi. Sıradan arkadaşı değil.
Evet. Serdar da Dönüş'ün erkek arkadaşı.
Biz normal arkadaşız oğlum.
Aha. Yeme bizi ya.
Abi yok öyle bir şey. Ya Sadık amcalar tanır bizi. Biz hep beraber büyüdük. Aynı mahalledeyiz hepimiz.
Siz çok iyi anlaşıyorsunuz herhalde. Ha?
Hakan üniversiteye gitti ya, bir havalara girdi abi.
Ne alaka oğlum? Abi, ben Serdar'ların basketbol koçluğunu yapıyorum. Ona biraz bozuk bu.
Bacanak spor yani.
Abi ben biraz daha kalayım diyorum izniniz olursa. Yani hem kızların bir şeye ihtiyacı olur belki.
Ben de sen git, ben kalırım. Kalabalık etme diyorum, anlamıyor.
Hadi ikiniz de evinize, ben kalırım kızların yanında.
Ama...
Abicim, hadi.
Geçmiş olsun abi. İyi akşamlar.
Sen de onlarla git istersen Somer.
Yok canım. Üç kız yapayalnız burada. Bir ihtiyacınız olur.
Şu an sadece tek ihtiyacımız olan şey yalnız kalmak. Hem senin işlerin vardır.
Yok, bir işim yok şu anda.
Annemin yanında ısrar etmek istemedim. Babamın haberini aldığında neredeydin Somer?
Nasıl neredeydim?
Bana söylemeden çıkıp gittiğin yeri soruyorum.
Zeytinlikten aradılar. Acil.
İyi. Oraya geri gidebilirsin o zaman. Şu an burada olmanı gerektirecek bir durum yok.
Türkan, seni bu halde bırakıp gidemem.
Boşanma davası açtığına göre üzerimde bir sorumluluk hissetmene gerek yok.
Söyleyecektim sana.
Ne zaman söyleyecektin? Mahkeme celbi eve geldiğinde mi?
Türkan, her şey çok hızlı gelişti. Ben yarın konuşacaktım seninle.
Haklısın. Her şey çok hızlı gelişti. Evliliğimiz, senin boşanma kararın.
Türkan bak.
Somer, ben senin gelgitlerinden çok sıkıldım. Senin ne istediğini, ne yapmaya çalıştığını takip etmekten çok yoruldum. Benimle konuşmadan önce lütfen kendine sor. Ben ne istiyorum? Ne yapıyorum de kendine. Bunun cevaplarını önce kendine ver.
O kadar haklısın ki. Belirsizlik çok yıpratıyor. Ben de çok yıprandım. Şu günleri bir atlatalım. Ben seninle karşılıklı oturup net bir şekilde konuşmak istiyorum.
Neyse ben gideyim. Bir ihtiyacın olursa ararsın. İyi geceler.
Kendi hikayemize dışarıdan bakabilsek keşke. Ne yapmamız gerektiğini kendimize bir başkası gibi fısıldayabilsek. Ama ne kadar zor. Hele severken.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.